Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun bugünkü konusu nikel ile alakalı olacaktır. Turbo milleri bu görmüş olduğunuz ürünler. Bunun bu baş kısmı arkadaşlar şu. Şu baş kısmı nikel, bildiğimiz nikeldir. Şu an kilogram fiyatı 400 küsür TL'dir. Sap kısmı ise demir arkadaşlar. Ancak bunu bu şekilde alım fiyatımız 80 TL. Bunu ayrıştırmak falan yapılabiliyor tabi. Ankara İvedik Hurdacılar sitesinde bu nikelleri 80 TL'den alıyoruz. Turbo pervanesi olarak şu şekilde. Görüyorsunuz büyüğü var, küçüğü var bunların. Bunların çeşitleri var. Renault 1.5'ler var. Daha farklı miller var burada. Envai çeşit turbodan söktük bunları. Yine şu görmüş olduğunuz ürünün de arkadaşlar şu sap kısmı kromdur. Nikelle krom zaten birbirine benzer emtialar. Bunun sap kısmı olan kromların da kilogram fiyatı 32 TL şu an İvedik Hurdacılar sitesinde. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dileriz.